İlçe Sağlık Kurulu'nun aldığı bir karar çok güzel olmuş. Üç kişiden fazla yolda yürünmesi yasaktır. Bence güzel bir şey yapmışlar. Virüsün fazla insanlarla tokalaşmayla olsun, hani ne ortamda bulunduğu ortamda olsun. Bence alınan karar yerinde ve güzel olmuş.
Toplum sağlığı için İlçe Sağlık Kurulu'nun aldığı kararları duyduk. Özellikle üç kişiden fazla insanın bir arada gezmesinin, bulunmasının, yürümesinin yasaklanması herkes tarafından doğru bir karar olarak düşünülüyor. Sosyal mesafeyi korumak, virüsten korunmak için belki de en doğru yol budur.